Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bu videomda sizlerle yaptığımız anket sonucu en çok yorum alan başlığımız ile karşınızdayım. Ee, ilahi adalet işleyecek mi? Aklımızdaki kişinin bize yaptıkları işliyor mu, işleyecek mi, yoksa hala sefasını sürüyor? Ee, bununla ilgili bir bakım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişide durumlar nedir? Bunları sizlerle bir yoklayacağız. Kolektif açılımdır. Benim niyetim her zaman emeğime saygı gösteren, kanalıma abone olan, alma verme dengesini koruyan arkadaşlarım adına. Sizler de niyetlerime dahil olmak, açılımlarımdan faydalanmak istiyorsanız abone ol butonuna tıkladıktan sonra yanda çıkan zil bildirimine tıklayarak oradan tümünü işaretlediğinizde yüklediğim videolardan anında sizler de haberdar olabiliyorsunuz canlarım. Zamansız zamana niyetliyimdir. Videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz canlarım. Bu bir kolektif açılım. Her söylediğim yüzde yüz size uymayacaktır. Sizler hikayenize göre uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri gönderiyorsunuz. Bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarım ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. Ben vakit kaybetmeden bir enerjilerle başlamak istiyorum. Aklımızdaki kişinin şu anda güncel enerjilerinde neler hakimmiş? Ben kartlarımı seçerken sizler de abone olmayı unutmuyorsunuz canlarım. Bir bakalım. Öncelikle aklımızdaki kişinin şu aralar güncel enerjilerinde neler hakimmiş? Şimdi canlarım şöyle bir baktığım zaman öncelikle aklımızdaki kişi size karşı şu aralar çok fazla kıskançlık enerjileri çalıştırdığı bir gündemi söz konusu. Lakin bunu hiçbir şekilde size göstermediği ve maskelediği, bunu sizden sakladığı enerjiler gündeminde hakim. Aslında size sadakatle bağlı olduğunu, size e, gerçekten nasıl diyelim sadakat gösterdiğini, sadakatle bağlı olduğu bir gündemi üzerinde hakim.
Lakin bu insan pek fazla dışta görünenin içine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan ve hayatında özellikle sizle ilgili konularda tekrardan öteye gidemeyen bir süreç içerisine girmiş olarak gözüküyor. Bakın hem artış hem azalma. Gerçekten bu insan enerjilerinde size karşı hem yoğun duygular hem azaldı mı, hem yoğun duygular hem bittik mi? Böyle bir gelgitleri olan, artışı en doruklarda, azalışı ise en kötü süreçlerde yaşadığı bir gündemi söz konusu. Aslında şöyle de yorumlayabiliriz burasını. Çok fazla e, size karşı duygular içerisinde e, her geçen gün artıyor ama ne dedik zaten, bir şeyleri maskeliyor. Belki de size maskelediği konulardan biri de duygularım sana karşı azaldı deyişiydi. Çünkü kıskançlık enerjileri çalıştırıyor. Bir o kadar da artan duygularına rağmen size karşı azaldığını hmm, nüksettiren bir gündemi söz konusu. Aslında e, kalbi kırık. Size belki bunu yaşattığı için veya sizin arasının kötü olduğu, bittiği, e, hikayeniz neyse, nasıl bir süreçten geçiyorsanız ona göre alabilirsiniz ama gerçekten şu aralar çok üzüntülü bir dönemden geçti. Kalp kırıklığı yaşadığı, mutsuz olduğu enerjiler gündeminde hakim olarak gözüküyor. Lakin ön sözlerini dinlediğinde gerçekten e, ben sana karşı boş değilim. Hatta her geçen gün sana hissettiklerim de artıyor dediği ve kendini bu süreçte iyileştirme dönemine aldı. Kötü günleri artık sonlandırma evresine girdim diyor. Çaresiz kaldığım durumlarda bir derman arayışı içerisine girdim ve kalpteki yaralarımın şifa bulması, ruhsal şifalanmaya niyet aldım ben dediği bir gündemi söz konusu. Evet, sadakatli olması gerekiyordu. Sadakat göstermiş olabilir. Bazılarınız sadakatsizliğine bu insanın yüzleşmiş olabilirsiniz ama bu insanın en büyük hatası hakikatin ve işin özüne inemediği, tekrardan öteye gidemediği ve sürekli aynı yerde, e, hani papağan sürekli aynı şeyi söyler ya, bu insan da heh, e, o tarz enerjilerde hep aynı şeyler, hep aynı yerden tekrardan öte, öteye gidemiyor. Hep aynı kısır döngü içerisinde döndüğü enerjiler gündeminde hakim olarak gözüküyor. Çok fazla maske takıyor dediğim gibi, özellikle size olan duygularını azaltmış, azalmış olarak gösteriyor ve size olan kıskançlığını da size kesinlikle sunmadığı ve göstermediği bir gündem üzerinde hakim. Şu aralar enerji olarak bir şifalanmaya kendini alıyor. Üzüntü dolu günleri geri planda bırakmaya çalışıyor ve sadakatle artık yaklaşmam gerekiyor. Sana olan sadakatimi artık göstermem gerekiyor dediği enerjiler de gündeminde hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki, bunlar aklımızdaki kişinin şu anda güncel enerjileriydi.
Peki. Bir bakalım aklımızdaki kişinin şu anda düşüncelerinde ne var size karşı? Bakın sizden birlik beraberlik istediği, sizden bir arada olma hasreti içerisinde yandığı gündemi söz konusu. Sizden olan beraber geçirdiğiniz birlikte, e, birlikteliği, beraber olduğunuz o gündeme çok güzel, e, çok özlediğini bize aslında söylüyor. Ve açıkçası bir şeyleri yoluna sokabilmek için birazcık arayış içerisine girdim. Yani nasıl toparlayabiliriz, nasıl yoluna girebilir, nasıl seni tekrar kazanabilirim, nasıl yaptığım hataları telafi edebilirim dediği ve bununla ilgili ciddi anlamda bir arayış içerisine girdiği gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor. Birazcık kendi içerisine dönmüş olabilir. Meditasyon yaptığı, bir şeyleri değerlendirdiği, düşündüğü, tarttığı bir süreci de gündeminde hakim. Ama çok fazla sizden kavuşma arzusu, sizden tekrar bir araya gelme arzusu ve bunun için bir yol arayışı içerisine girdiği gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Devam ettiğimizde düşüncelerinde sizi çok rahat, çok konforlu, çok kendinden belki maddiyat olarak, kültürel olarak üstün bulduğu bir gündemi söz konusu. Kendisini daha ezik, kendisini daha e, nasıl diyelim çaresiz hissettiği. Bu ilişki evet bitti mi? Bu ilişki içerisinde evet bittik ama merak etme ben de yıprandım. Merak etme ben de bu ilişkiden çok fazla hasar aldım dediği bir gündemi de üzerinde hakim olarak gözüküyor. Bakın İmparatoriçe kartıyla zaten burada beni dinleyen sizleri çok rahat, çok konforlu, tuttuğunu koparan, maddi manevi e, ne istediğini bilen, refahına, maddiyatına, bulunduğu koşullara hatta yardım etmeyi seven bir insan olarak gördü ve kendisinin açıkçası paranın birazcık hayatında şu aralar ön planda oldu. Para elde edersem beklediğim bir param var. Beklediği bir para var bu insanın. Ben o fırsatı bekliyorum dedi ve e, sana adım atmak istiyorum aslında. Evet, küçük bir adım olacak. Ufak korkak e, enerjilerde bir adım olacak ama en azından somut bir adım olacağına inandığım bir gündemim söz konusu var. Evet, ben birlik beraberlik için senden tekrar bir arada olabilmek için arayış içerisindeyim. Ee, belki aklınızdaki kişi maddi anlamda büyük kayıplar da vermiş olabilir. Kendini toparlaması için biraz zamana da ihtiyacı olabilir. Çünkü burada iki kere Beni dinleyen sizlerin maddi olarak çok güçlü, ayakları yere sağlam bastığınız, daha güzel işler, daha güzel kariyerler, daha gelir imkanı, böyle bir takım konularda bu insandan üstün olduğunuza inandı ve kendisini sizin karşınızda yıkık ve virane olarak hissettiği, beklediği artık bu somut paraların, somut e, gündemlerin eline geçmesi sonucu evet diyor, ufak da olsa sana bir adım atacağım ama somut, bu defa sen de bir şeyleri göreceksin. Ben açıkçası şu anda meditasyona yöneldim, kendi içime döndüm, bir şeyleri kendimi rahatlatmak istediğim bir süreçteyim ve senden birlik kurabilmek için, tekrar bir arada olabilmek için bir takım arayışlar içerisinde de girdiğim gündemim söz konusu der. Çünkü sen çok rahatsın, sen çok güzel imkanlara sahipsin. Ben ise senin karşında kendimi yetersiz ve aşağıda görüyorum dediği enerjiler, düşünceler daha doğrusu üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki, aklınızdaki kişinin size karşı düş, e, duygularında neler varmış? Bir de buna bakalım. Şimdi canlarım, şöyle duygularına bir baktığım zaman sanırım ben bir şeyleri kendi başıma yapmak yerine e, başkalarından, senden de yardım almam gerekiyor. Ben bir şeyleri tek başıma olduramıyorum. Benim yanımda destekçi misin? Benim yanımda mısın daha doğrusu? Bunu görmem gerekiyor dediği bir gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Evet, duygularımda Ee, sana karşı haksızlık yaptım, adaletsizlik yaptım. Belki maceraperest taraf, e, tarafımı sana gösterdim. Yani hep böyle hani e, nasıl ilerlerse öyle olsun, ben çaba göstermeyeyim, ben emek vermeyeyim, ben bir şey yapmayayım dediğim e, maceraperest olarak takıldım. Sana karşı cesur olmadım dediği bir gündemi de olsa artık risk almam ve korkusuz olmam gerektiğinin farkındayım. E, kendimi şu aralar iyileştirmeye aldım. Evet, o iyileştirmeyi tamamladığımda sana karşı bir bilgelikle, bir adımla gelmek istiyorum. Çünkü aramızda kadersel bir bağlantının döndüğünü, senden yeni başlangıç yapacağımız, gecikmelerin son bulacağı ve artık mutluluk getirecek bir yöne doğru hareket etmem gerektiğinin farkına vardım dediği bir gündemi söz konusu. Ee, geçmişi bırakmam lazım. Geçmişi geride bırakmazsam eğer ben ileriye doğru bir adım atamam. Biliyorum bu yaşadığım durum beni olgunlaştırmak için, beni geliştirmek için yaşamış olabilirim. Ama biliyorum ki zaman bizim bütün yaralarımızı da saracak. O yüzden ben artık küçük şeylere odaklanmak, niye oldu, niye bunu yaşadık, ne oldu, ne bittiği odaklanmak yerine artık büyük resme odaklıyım. Yani e, beni bu başarıya götürecek. Büyük çerçeveden artık hayata bakıyorum. Detaylarda boğulmaya vazgeçtim. E, olayları büyük çerçeveden geliş, e, incelemeye başladım dediği gündemi üzerinde hakim. Ve artık karar verme zamanımın geldiğini biliyorum. Ne istediğim konusunda artık net oluyorum ve harekete geçiyorum. Artık çünkü kendimi arındırdım, kendimi iyileştirdim, yaptığım adaletsizliklerin de farkındayım. Cesur olmam gerekiyor ve ben artık bu duygusal durumu ortaya dökmek istiyorum. Artık e, yaşadığım ilişkide, senden yaşadığım ilişkide sana iletişim göndermek, sana mesaj göndermek istediğim, senden böyle bir sezgisel bir sürecin içerisine girmek istediğim. Bu zamana kadar bekledim hep, acele etmeyeyim, e, olacağı zaman olur, nasipse, kısmetse, belki bu tarz enerjiler içerisindeydim ama artık aramızda kader çarkının döndüğüne inandım ve geçmişi bırakıp karar verme zamanımın geldiğine, net olmam gerektiğini, olayların e, nasıl diyelim, olayların ayrıntılarına takılmaktansa artık gözlerimi büyük resime çevirdiğim, olaylara daha net, daha dışarıdan bakmaya başladım ve gecikmeleri sonlandırıp sana karşı bir adım atmam gerektiğini. Çünkü mutluluk getirecek yer, yer senin yanın bana dedi ve artık daha cesur, daha adaletli ve bu konudan sizden de yardım beklediği, e, her şeyi kendi başına yapmayı başaramayacağına inandı. Sizin de ona destekçi olmanızı istediği duygular üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Evet, bu da aklımızdaki kişinin size karşı duygularıydı. Peki son olarak aklımdaki kişi ilahi adalet tecelli etti mi ya da edecek mi? Yoksa sen de her şey dört dörtlük yolunda mı?
Bakın canlarım, burada biz aslında der ki aklımızdaki kişi, e, sen o kadar net, o kadar temiz duygular, o kadar saf bir şekilde bana karşı geldin ki, o kadar e, benden duygularımı görmediğin halde belki, çünkü çok fazla ego kartı çıkardı. Belki duygularını göstermekte bile size karşı ego çalıştırdığı bir gündemi üzerinde hakim. Evet, belki e, ben sana ego çalıştırdım, senin bana sunduğun sevgiyi ben hep duran, hep oturan enerjiler içerisinde e, tuttum. Bir türlü sana göstermedim. Evet, vardı sevgim, duygum, hissiyatım ama bunu e, ortaya dökemedim dediği. Arkandan işler çevirdim, arkandan hatalar yaptım, yanlışlar yaptım ve sinsice tavırlar sergiledim. Hatta sana karşı belki şımarıklık bile yaptığım gündemim de söz konusuydu. Lakin Ee, bu yüzden biz bittik, bu yüzden biz yıkıldık. Oysa gelecek vadeden, oysa belki sana gelecek vaat ettim, yuva kuracağız, mutlu olacağız veya olan yuvamızı bir şekilde toparlayacağız. Bunlarla ilgili vaatlerde belki bulunmuş ol, bulundum ama şımarıklığımla, yaptığım hatalarla, egomla sana karşı bir şekilde net adımlar ile gelemediğimin farkındayım. Ve ben artık bunları biraz kenara bırakmam gerektiğinin farkındayım. Bu insanla bir kere zaten bu insanla ilgili her şeyi bilemezsiniz ve bilmemelisiniz de olduğunu bize kartlarımız söylüyor. E, karşınızdaki insan güvenilmez olabilir ama siz sadece Yaradan'dan sizin için faydalı olmayı bilmeyi isteyin ve detaylarda boğulmayı bırakmayın. Bütüne bakın ve yolunuzda ilerlemeyi tercih edin. İhtiyacınız olan sırlar zaten size verilecek. O yüzden detaylar ve sırlarda beni dinleyen sizler boğulmayın. Bu insanın E, ailesinde ya da atalarında bir takım sıkıntıların olabileceği, ailesiyle arasının iyi değilse her konuda zorlanmasının normal olduğu, bir şekilde belki aileyle ilgili problemler, aileyle ilgili sıkıntılar yaşadı ve e, nasıl diyelim, aileyle iyi olmadığı takdirde her konuda zaten zorluğa ve sıkıntıya düşen bir gündemi söz konusu. Belki ailesini affedemiyor, belki ailesinin ona karşı bir haksızlık yaptığı gündemi söz konusu ama bu insan bir şekilde e, artık nasıl diyelim, içinde yaşadığı koşulsuz ve gerçek aşkın farkına varan, lakin size verdiği sözler, size yaptığı yanlışlar, arkanızdan iş çevirmeleri bu insanın bir şekilde aranıza yıkıma neden olmuş olarak gözüküyor. Bir kere paraya tamah eden, bir kere paraya e, Parayı eline aldığı takdirde gücü ve istikrarı kendinde bulacağına inanan bir aklımızdaki kişi karşımızda söz konusu. Seviyorum, çok seviyorum, sana karşı sevgim çok fazla var dedi ama bunu çok net bir şekilde size gösteremedi ve size bir adaletsizlik yaptığı gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Ee, kendini çok kapatmış, kendini çok içsel bir sürece almış, hareket etmeyeyim, karar vermeyeyim, bir şekilde durayım dediği e, enerjiler gündeminde hakim olsa da bu insanın ilahi adalet için tecelli etmesi için e, on bir ve on altı rakamlar burada çok hakim. Henüz daha e, tecelli etmiş olarak gözükmüyor. Her şey şu anda akışında. Hatta ilahi akışa güveniyorum, zamanı bıraktım. Ben e, istediğim sen sen senin uğruna harekette geçeceğim dese de bir şekilde size adaletsizlik yaptı. Bir şekilde size karşı tepki gösterdi, ego çalıştırdı, şımarıklık yaptı, e, olan sevgiyi yerinden kalkıp da size sunmadı. Sürekli kendini size karşı kapalı, belki engeller koyan, belki iletişimsizlik koyan, belki telefonlarınıza, mesajlarınıza cevap vermeyen, hikayeniz neyse o şekilde alabilirsiniz. Ve bu insanın atalarından, aileden gelen bir takım sıkıntılar oldu ve aileyle olan problemlerini önce çözmeli ki hayatının geri kalanında da problem yaşamaması gereken bir sürece adım atsın olarak gözüküyor. O yüzden ilahi adalet tecelli eder mi? on bir ve dediğim gibi on altılı vadeler çok net çıkıyor. Bu tarihlerde bakımdan sonra on bir veya on altı gün sonra e, ayın on biri veya on altılı tarihlerde e, bu insanın artık ida-, e, adaletin tecelli ettiği, yaptığı haksızlıkların hayatında büyük bir kayıba neden olacağı e, gündemi söz konusu. Yani bu insanı büyük bir şekilde e, ye, nasıl derler, yer yerinden oynatacak. Tamamen yıkıma, tamamen böyle bitime, yani çok büyük bir ilahi adalet var burada. Bu insanı kökten böyle hani derler ya tırnağına kadar acıyı hissetmek, bu tarz acıyı böyle tırnağına kadar hissedeceği, öyle bir yıkım ile karşı karşıya kalacağı gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor. O yüzden içiniz ferah olsun. Zaten beni dinleyen sizler koşulsuz sevgi, asıl gerçek aşkı, koşulsuz sevgi siz bu insana sunmuşsunuz. Bu insandan ketum davranışlar, soğuk davranışlar, ilgisizlikler, e, yalanlar, dolanlarla yüzleşirken bile bu insana saf bir şekilde sevgi sunmuşsunuz. Ama ilahi adalet tecelli edecek mi? Tabii ki tecelli edecek. Size yapılan haksızlık bu insanın hayatına çok büyük yıkımlara kadar götürecek olarak gözüküyor canlarım.
Dediğim gibi on bir ve on altılı vade birçoğunuzun bu insanla ilgili alacağınız haberlerle ilgili olan süre zarfınız olarak gözüküyor canlarım. Aldık kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Kanalıma abone olan arkadaşlarıma şifa olsun. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.